Herkese selamlar. Kendinizi üzmeyin. Başkasını da üzmeyin. Derdiniz ne olursa olsun, az ya da çok asla kendinizi üzmeyin. Ve kendinizi üzme pahasına başkalarını da kırmaktan lütfen kaçının. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Olumlu, ılımlı, uyumlu, alçak gönüllü olmaya lütfen gayret edelim. Doğaya, çevreye ve bizim dışımızdaki tüm canlılara saygılı olalım. Onlara da bir yaşam alanı tahsis etmemiz gerektiğini unutmayalım. Farklılıklar elbette ki zenginliktir. Farklı inançlara, renklere, kültürlere saygı göstermek bir medeniyet ölçüsüdür. Kendimizi ne kadar sever, ne kadar saygı gösterirsek etrafımıza da o kadar sevgi ve saygı yayarız. Herkes hata yapabilir. Affetmek büyüklerin işidir. Düşünen, araştıran, sorgulayan, bilgiye önem veren bireyler olalım. Bilgiyi de herkesin erişimine sunmaktan çekinmeyelim. Ahlak ve etik değerler vazgeçilmezdir. Adalet, hak ve hukuk herkes için eşit şekilde ulaşılabilir olmalıdır. Doğru kimden gelse gelsin kabul edelim. Yanlış kim yaparsa yapsın reddedelim. Sevgi insan ruhunun ilacıdır. Saygı insan ilişkilerinin temel taşıdır. Merhamet güçlü olmanın en nazik yoludur. Küçük bir tebessüm büyük bir huzur getirir. Hoşgörü birlikte yaşamanın kapısını aralamaz mı? İnsan insanla güzel olmaz mı? Doğa bizim sessiz öğretmenimiz değil midir? Her canlının yaşama hakkı yok mu? İyilik bulaşıcıdır. Lütfen yayalım. Bilgiyi paylaşmak karanlığı aydınlatmaktır. Adaletin olmadığı yerde huzur asla olmaz. Farklılık çatışma değil, gelişme fırsatıdır. Birlikte düşünmek, birlikte yol almaktır. Etik olan her şey insanidir. Her şey değerlidir. İnsan vicdanı kadar insandır. İyi söz güzel iz bırakır. Gönülden gelenler gönülde kalır. Gönlü sevgiden ve haktan, hukuktan yanan olan herkese selam olsun.